Bugünkü vaazımızın konusu ahirette çıkacak olan sorularla alakalıdır. Yani ahirette çıkacak olan sorular belli oldu. Şimdi bunu sizlere arz etmeye çalışacağım. Allahu Zülcelal bana anlatmayı, yaşamayı, amel etmeyi nasip etsin. Size de duyduklarınızla amel etmeyi nasip etsin. Amin. <clears throat> Muhterem kardeşlerim, dünyada daha iyi bir okul kazanmak için, meslek sahibi olmak için, kariyer yapmak için, terfi etmek için bazı sınavlar vardır dünyada. Bu sınavlar bir takım kurallar barındırıyor içinde. Mesela diyelim ki bu sınava geç gelemezsiniz. Sınavın içinde kopya çekemezsiniz. Bilmeyen bir arkadaşınıza yardımcı olamazsınız. Ve onun belirli bir süresi vardır. O süre içerisinde bitirip çıkmanız lazım. Ve bu sınavın soruları da belli olmadığı için önceden benzer sorular çözmüş olmanız lazım. Bu konuda örnek ve çıkmış soruları bulup çalışmış olmanız lazım. Bu dünyadaki sınavla alakalı olan kaide kurallardır. Bütün dünyada bu kural böyledir. Şimdi ahiretle alakalı kısma gelelim kardeşlerim. Ahiret sınavı dünyadaki sınav gibi değildir. Diyebiliriz ki tam tersinedir. Nasıl? Mesela dünyadaki sınavın soruları belli değildir ama ahiret sınavının soruları bellidir. Ahiret sınavının soruları belirlenmiş. Ne zaman? 1400 yıl önce bu soruları Allah belirlemiş. Peygamberimiz bunları bize duyurmuş. İkincisi, bu sınava geç gelebilirsiniz. Bu sınavda kopya çekebilirsiniz. Bu sınavda birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Ve bütün bunlardan sonra kazanan cennete girer, kazanmayan ise kendi eliyle kendini husrana götürmüş olur. İşte o ahiret sınavını biz şu anda bu dünyada yaşıyoruz. Şimdi ahirette kesin olarak çıkacak olan soruların üzerinde biraz duracağız kardeşlerim. Şimdi büyük sınavın sorularına bakalım.
O gün bize ne sorular sorulacak? İmam-ı Tirmizi Efendimiz'den naklediyor. Buyuruyor ki kıyamet gününde Allahu Teala size bu 5 soruyu sormadan siz yerinizden kımıldayamayacaksınız. 5 tane genel bir başlık Allahu Teala soracağını Peygamberimiz haber veriyor. Yani siz bu 5 sorunun cevabını Allah'ınıza vermedikçe siz adımınızı atamazsınız diyor. Kardeşlerim, birinci soru. Allah'ımız soracak bize. Dedim ya, sorular belli olmuş. Ahirette çıkacak olan sorular belli olmuş. Birinci soru. Fîmâ efneyte umrek. Birinci soru. Sen ömrünü nerede tükettin? Evet, birinci sorumuz geldi. Ömrünü nerede tükettin? Dikkat ederseniz burada nerede ifadesi geçiyor. Fîmâ efneyte umrek. Nerede ömrünü tükettin? Burada nerede ifadesiyle Allahu Teala aslında bize şunu soruyor. İnsanın bulunduğu ortamı ve hayatını geçirdiği çevreyi bahsediyor Allahu Teala. Yani Allah bize diyecek ki senin bulunduğun ortam, hayatını tükettiğin, hayatını tamamladığın çevre, mekanlar neresiydi? Allah bu soruyu soracak. Kardeşlerim, Allah'ın razı olduğu mekanlarda mı bu ömür tükendi? Allah'ın öfkelendiği mekanlarda mı bu ömür tükendi? Mesela, acaba bu ömür ilim meclislerinde, zikir meclislerinde, Kur'an meclislerinde, helal rızkını kazanmak için dükkanında, emri bil maruf nehy anil münker yapmak için, iyilik anlatıp kötülükten alıkoymak için adım atarken mi? Bir Müslümanın sıkıntısını gidermek için yürürken mi? Senin bu ömrün nerede geçti? Allahu Teala bu soruyu soracak birincisi. Yoksa Allah'ın razı olmadığı mekanlarda mı senin bu ömrün geçti? Kumar masasında, içki masasında, okey masasında, oyun salonlarında, televizyonun karşısında, kafelerde, boş konuşmalarda, tembellikte senin bu ömrün nerede geçti? Allahu Zülcelal bu sorunun cevabını bizden isteyecek. Bu dünyada kaybettiği azıcık şey için üzülen ama kaçırdığı namaz için üzülmeyen bir ömre mi sahipsin?
Bu dünyada şu bedenini rahat ettirmek için gece gündüz helal haram demeden çalışan, gece gündüz helal haram demeden çalışan ve kardeşlerim ahirette ebedi hayatı kaybettiren bir ömre mi sahiptir bir insan? Şimdi birinci sorumuz bu. Allahu Zülcelal birinci olarak bu soruyu bize soracak. Ömrünü nerede tükettin kulum? İkinci soruyu soracak Allahu Teala. Bunlar kıyamette sorulacak olan sorular. Bu soruların 50-60 senelik bir ömür içerisinde cevaplanmasını istiyor Allahu Teala. Fîmâ ebleyte şebabek. İkinci soru geliyor. Gençliğini nerede eskittin? Gençliğini nerede tükettin? Gençliğini nerede harcadın diye bir soru soracak. Aslında dikkat ederseniz ömrünü nerede tükettin sorusunun içerisine gençlik de giriyor. Gençlik de ömrün içinden değil mi? Ama Allahu Zülcelal özellikle gençliği de hesap olarak soracağından bahsediyor. Bu gençlik de sorulacak. Mesela Allahu Zülcelal diyecek ki, ben sana kulum güç verdim, kuvvet verdim. Ben sana akıl verdim, zeka verdim, güzellik verdim, yakışıklılık verdim. Sen o verdiğim bu enerjileri nerede tükettin? Şimdi bana bir anlat bakayım diyecek Allahu Teala. Mesela genelde bizim genç kardeşlerimiz ne yapıyor? Camiyi yaşlılığa erteliyoruz. Tevbeyi yaşlılığa, cemaatle namazı yaşlılığa, sohbeti yaşlılığa, pişmanlıkları yaşlılığa erteliyoruz ya. İşte Allahu Zülcelal senin bu kadar ihmalini göz ardı etmeden sana soracak. Ey kulum, bu gençliğini sen nerede tükettin söyle bakalım. Spor salonlarında mı? Vücut geliştirme salonlarında mı? Güzellik merkezlerinde mi? Stadyumlarda mı sen bu gençliğini tükettin diyecek Allahu Teala. Bir maç olduğu zaman bütün programlarını iptal edip kahvenin bir köşesine geçip 90 dakika o maçı seyretmekle mi tükettin diyecek Cenab-ı Hak gençliğini. Buradan bir maç için İstanbul'a, Ankara'ya gitmek için mi tükettin sana verdim o gençliğini? Tembellikle mi geçirdin? Sen televizyonun önünde, internetin başında, Instagram sayfalarında mı tükettin bu gençliğini? Allahu Zülcelal bu soruları soracak kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, Süfyan-ı Sevri Hazretleri Diyor ki ben bir gün bu hadisi şerifi okuduktan sonra oturdum, dedim ki ben şu ömrümün bir muhasebesini bir yapayım dedim. Oturdum günahlarımı saymaya başladım diyor. Günahlarımı saymaya başladım diyor. Baktım ki binlerce günahım var. Sonra o mübarek zat diyor ki, dedim ki ey Süfyan, sen yarın Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Allah sana bu binlerce günahının hesabını soracak. Vallahi utançtan senin yüzünün eti dökülecek. Hele bu senin hatırladıklarındır. Ya senin hatırlamadıkların? Şimdi bir düşünün muhterem cemaatimiz. 60 yaşında vefat eden bir mümin 60 yaşına gelmiş. 60 yıl içerisinde kaç gün var? 21.900 gün var. 21.900 günde her günde bir günah işlemişse bir mümin, 21.900 tane günah ile Allah'ın huzuruna çıkacak. Bu onun sayabildikleri her güne bir tane verdi. Peki günde kaç günah işliyoruz? Peki bizim günah olarak görmediğimiz kaç günahımız var? Peki bizim hafife aldığımız kaç günahımız var? İşte kardeşlerim, bunu oturup geniş geniş düşünmüşler alimler. Şimdi muhterem kardeşlerimiz, biz kendi hesabımızla değil, hep başkalarının hesabıyla ilgileniyoruz. Bizim cebimizde akrep var, bedenimizde yılan var. Biz karşıdaki adamın başının ucunda uçuşan sivrisinek için olmadı, yazık oldu ya, adam bu sinekle nasıl baş edecek diyoruz. Biz kendi hesabımızı bırakıp başkasının hesabıyla uğraşıyoruz. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize diyor ki mahşerde İkra kitabek, kitabını oku diyecek Allahu Teala. Kendi yazdığın kitabını oku diyecek. Başkasının kitabını Allah bize okutmayacak. Senin yazdığın, başrolünde sen olduğun, günlük tuttuğun, haftalık tuttuğun, yıllık tuttuğun bu kitabını bir aç oku bakalım diyecek. Şimdi senin yazdığın bu kitap Allah'ın gönderdiği kitaba uyuyorsa, ona yakınsa Allah'ın izniyle kurtulursun. Ama senin doldurduğun kitap ile Allah'ın indirdiği kitap arasında uçurumlar varsa o zaman sen kimseyi kınayamazsın, kendini ancak kınayabilirsin.
Muhterem kardeşlerimiz, demek ki üçüncü soru, ikinci soru neydi? Gençliğini nerede tükettin? Bakın bugün zor bir zamanda yaşıyoruz. Yalanların, yanlışların, günahların, haramların arasında olan mümin kardeşlerim. Bunlara girmemeye, bunları yapmamaya sabredin. Çünkü bu gurbetten bir gün kurtulduğunuzda yolun sonunda iki tane ihtimal var. Ya peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin dostu olacaksınız. Çünkü Kur'an öyle diyor. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Allah'a ve Resulullah'a itaat eden bir mümin mahşerde Allah elçilerinin yanında yer alacak. Bir kısmı da var ki kimin yanında yer alacak biliyor musunuz? Peygamberimiz onu da söylüyor. وَحُشِرَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَعَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلَفٍ. Bazı insanlar da mahşer günü Firavun'la, Haman'la, Karun'la, Übey İbni Halef kafiriyle dost olacak, arkadaş olacak, onların gittiği yere gidecek. Demek ki şimdi bize düşen nedir? Bu gençlik nimetinin kıymetini bilmektir. Ömrümüzü nerede tükettik? Gençliğimizi nerede tüketiyoruz? Bakın mahşer günü çok karanlıktır. Mahşer günü çok zordur. Sadece peygamberler orada konuşabilir. Onlar da Allahümme sellim, Allahümme sellim, Allah'ım selamet ver diye Allah'a yalvarırlar. İşte öyle zor bir günde, işte öyle çetrefilli bir günde, işte öyle sıkıntılı bir günde aziz kardeşlerim ne oluyor biliyor musunuz? Allahu Teala 7 sınıf insana özel muamelede bulunuyor. Bu 7 sınıf insandan biri de ve şabun neşe'e fi ibadeti rabbihi, gençliğini Rabbinin yolunda geçiren gençtir. Yani sen bu dünyada işinle beraber Rabbini unutmazsan, mesleğinle beraber Rabbini unutmazsan, dürüstlüğünü takınırsan, iyi bir mümin, haramlardan kaçan bir mümin olursan, aslında sen gökyüzünde beklenen bir misafirsin. Sen oranın meleklerinin hayran olduğu bir şahsiyetsin. Bu noktaya inşallah dikkat edelim. Bakın dün ben buradaydım. Bir tane genç kardeşimiz geldi. Bir soru sordu. Bir mazereti vardı. Şöyle bizim belki hiç kale almayacağımız bir durumdan dolayı dedi, benim aldığım bu para helal midir?
İslam'da fetvası da var ama baktım öyle takvalı davranıyor. Hocam gerekirse ben bu mesleği bırakırım, rızkı Allah kefildir, ben bunu sana sormaya geldim dedi. Dedim ya Rabbi sana hamdolsun, böyle güzel gençlerimiz de var, sana hamdolsun ya Rabbi. Öyle dikkat ediyor, aman haram lokma benim boğazıma girmesin, elbise olup benim üzerime gelmesin, ayakkabı olup benim ayağıma gelmesin, girmesin diyor. Böyle güzel gençlerimiz var. İşte bu gençler arşın beklenen misafirleridir kardeşlerim. Bunlar bu sorunun cevabını verecek olan müminlerdir. Kıymetli müminler, kıymetli kardeşlerimiz. Evet, daha ahirette çıkacak olan sorular belli oldu dedik ya. Bir neydi? Ömrünü nerede tükettin? Kardeşlerim, şöyle biz mümin olarak ömrümüzün bir röntgenini çekeceğiz. Ömrümüzün bir röntgenini çekeceğiz. Mesela hastaneye gidiyoruz, röntgenimizi çekiyorlar. İşte diyor senin midende gaz var. Ya da işte kan tahlilleri yapılıyor. Bunda şeker var, tansiyon var. Efendime söyleyeyim şu var, bu var diyor, değil mi? Şöyle mümin böyle oturacak, başını yastığa koyduğu zaman şöyle ömrünü böyle gözünün önünden bir geçirecek. Günlerine, haftalarına, aylarına ve yıllarına bakacak. Bakacak ki bu ömür neyle meşgul olmuş? Bu ömür neyle mutlu olmuş? Bu ömür neyi sevmiş? Bu ömür niçin gözyaşı dökmüş? Bu ömür neye sevinmiş? Bu ömür neye üzülmüş? Bunun cevabını o röntgenin içerisinde görecek, bulacak, bilecek. Şimdi böyle bir değil mi? Allah öyle diyor. Belil insanu ala nefsihi basirah velev elqa maazirah. Bir insan ne kadar mazeret üretse de o kendinin kaç gramlık olduğunu bilir diyor Allahu Teala. Hocam ben beni bilirim, sen seni bilirsin. Onun için ölmeden önce şöyle bir muhasebe yapacaksın. Ya kardeşim benim halim nedir? Allah benim bu gidişatımdan razı mıdır? Ben şimdi ölsem cennet bana layık mıdır? Ben cennete layık mıyım? Hesabım nasıl geçer? Şimdi kardeşlerim bu ikinci soruydu. Bir, ömrünü nerede tükettin ey kulum? Hangi mekanlarda? Hangi ortamlarda? Hangi masalarda ömrünü tükettin? Bunun cevabını ver diyecek Allahu Teala. Kumar masasında mı? Okey masasında mı? Al kızı ver papazı masasında mı? Sabah akşam oyun kahvelerinde mi? Kafelerde mi? Sabah akşam boş sevgiler peşinde mi? Ömrünü nerede tükettin kulum? Bunun cevabını bir ver bakalım diyecek Allahu Teala.
Şimdi geliyoruz üçüncü soruya. Bakın ne dedim size vaazın başında? Dünyadaki sınav soruları önceden belli değildir. Ama ahiretin sınav soruları belirlendi. 1400 yıl önce Allah bunları açığa çıkardı. Peygamberinin diliyle bize iletti, ulaştırdı. Üçüncü soru geliyor. Allah mahşerde soracak. Diyecek ki Allah'ımız Celle Celaluhu, Eynektesebte maleke? Sen malını nereden kazandın? Şunu diyemezsin. Beden benim değil mi? Akıl benim değil mi? İstediğimi kazanırım, istediğim şekilde kazanırım, istediğim gibi harcarım. Müminsen diyemezsin, Müslümansan diyemezsin, Muhammed Mustafa'ya iman etmişsen diyemezsin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah diyecek ki senin malın helalden mi, haramdan mı? Senin malın emek mahsulü mü, emek hırsızlığı mı? Senin malın alın teri mi, gasp mı, faiz mi, rüşvet mi, hileli ticaret mi? Senin malın kazıklayarak elde edilmiş bir mal mı, kandırarak elde edilmiş bir mal mı? Yoksa senin malın meşru yoldan, helal çerçeveden kazanılmış bir mal mı? Şimdi bunun hesabını ver diyecek Allah Celle Celaluhu. Bakın, sadece bu da değil. Bu üçüncü soruydu. Allah bu sefer dördüncü bir soru soracak. Dördüncü bir soru soracak. Diyecek ki وَفِمَا اَنْفَقْتَ مَالَكَ. Şimdi sen bu malı kazandın da nereye harcadın? Sadece nasıl kazandığının sorusu sorulmuyor mahşerde. Nereye harcadığının da sorusu soruluyor. Sen parayı sana Allah imkan olarak verdi. Senden daha akıllı olanlar vardı, onlara değil sana verdi. Senden daha takva olanlar vardı, onlara değil sana verdi. Senden daha güçlü, kuvvetli olanlar vardı, onlara değil sana verdi. Senin namazın eksik, kusurun vardı, onlar vardı, şunlar vardı, onlara değil sana verdi. Şimdi sana verdi. Peki sen bu malı nereye harcadın kulum? Söyle bakalım. Sen bu malını iyiliğe mi harcadın, kötülüğe mi harcadın? Helale mi harcadın, harama mı harcadın? Sen bu malını israfa mı harcadın, gösterişe mi harcadın? Sen bu malını nereye harcadın? Bunun hesabını ver diyecek Allahu Zülcelal. Sen bu malın zekatını verdin mi? Sen bu malın sadakasını verdin mi? Sen bu malını infak ettin mi? Senin malın bir fakirin boğazından aşağı indi mi? Senin malın bir fakirin evinde sobasında odun oldu mu? Senin malın bir doğal gazın faturası oldu mu? Senin malın bir caminin bir giderine yetişti mi senin malın? Allahu Teala bu sefer de kazandığımız o malı nereden kazandığımızı bize sorduğu gibi Allahu Zülcelal nereye harcayacağımızı, nereye harcadığımızı da soracak. Değil mi kardeşlerim? Bugün bizim malımız genelde nereye gidiyor? Arabanın modelini yükseltmeye, telefonun markasını büyütmeye, yükseltmeye, daha güzel kıyafetlere, mağaza mağaza dolaşıp, değil mi? Böyle ya da evimizin her sene tefrişini düzeltmeye, boyasını, avizesini daha böyle marka yapmaya, daha böyle züccaciye dükkanına çevirmeye gidiyor bizim mallarımız. Allah dördüncü olarak bu soruyu soracak. Bir de beşinci bir soruyu soracak Allahu Teala. Bakın ne dedik? Sorular belli oldu hocam. Bu sorular çıkacak. Hocam bu kesin çıkacak olan sorulardan. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nerede eskittin? Nereden kazandın? Nereye harcadın? Yetmez. Bir soru daha soracak Allahu Teala. Buyuracak ki: "Ve mâzâ amile bima alimte?" Sen o öğrendiğin ilimlerle, bildiklerinle amel ettin mi? Kulum. Bakın bugün hepimiz aşağı yukarı helali biliyoruz, haramı biliyoruz, mekruhu biliyoruz, şüpheli olanları biliyoruz. Bunu bilmek yetmiyor. Bunu bilmek yetmiyor. Senin ilmin seni Allah'a karşı saygılı yaptı mı? Allah'a karşı edepli yaptı mı? Senin ilmin senin takvanı arttırdı mı? Senin ilmin senin Allah'la arandaki günahlarını azalttı mı? Senin ilmin yalanını bitirdi mi? Senin öğrendiğin bu ilim meclislerindeki bu ilimler senin paranı helalleştirdi mi? Bakın Kur'an-ı Kerim alimi nasıl tarif ediyor kıymetli kardeşlerim. Kur'an'a göre alim kimdir biliyor musunuz? Kur'an'a göre alim medreseyi bitiren müderrisler değil. Medreseden icazet alan mücazlar değil. Üniversitede ilahiyat fakültesinde prof olan proflar değil. Çok diploması olan değil. Çok kitap okuyan değil. Çok felsefe okuyan değil. Kur'an'a göre alim kimdir biliyor musunuz? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Allah'a göre alim Allah'tan korkan kişidir. Kim daha çok Allah'tan korkuyorsa o Allah katında alim sıfatıyla muttasıf olmuştur. O zaman sen bildiğinle amel ettin mi? Eğer bugün öğrendiğin bir ilimle bugün kapıya çıktıktan sonra amel ediyorsan sen Allah katında alim olarak yazılıyorsun. Şimdi bakın, eğer bildiğimizle amel etsek biz alim oluyoruz. Ama bildiğimizle amel etmesek ne oluyoruz? Şimdi bu Kur'an bu tabire himar kelimesi kullanıyor.
Ben onun Türkçesini söyleyeceğim. Merkep. Cuma suresinde Allah diyor ki kemeselil himari yahmilu esfara. Onlar kitap yüklü merkepler gibidir diyor Allahu Teala. Halbuki ilminle amel etsen, bu öğrendiklerinle amel etsen alim olursun, bu yetmez. İlim yolunda olan cennet yolundadır. İlim yolunda olan Allah yolundadır. İlim dinlemek için adım atan cennete adım atan kimse gibidir. Ve yuvasındaki karıncalar senin affın için istiğfar eder. Denizdeki balıklar senin affın için istiğfar eder. Gökteki melekler senin affın için istiğfar eder. Hint okyanusunun dibinde yüzen balık sen ilminle amel ettiğinde senin için istiğfar eder. İşte Allah diyecek ki kulum, sen o internette böyle gezinirken hocalar görüyordun. Orada benim ayet hadislerimi söylüyorlardı. Sen o duyduklarını yaşadın mı kulum? Sen gidip vaaz-ı nasihat dinliyordun, hutbe vaaz dinliyordun. Sen bu dinlediklerini amel safhasına geçirdin mi kulum? Yoksa seni ilmin seni benden mi uzaklaştırdı diye soracak. Şimdi muhterem kardeşlerimiz, kıymetli müminler, 5 tane soruyu ben burada İmam Tirmizi'nin naklettiği hadis-i şeriften sizlere aktardım. 5 tane soru. Ömrünü nerede tükettin? Gençliğini nerede eskittin? Malını nereden kazandın? Nereye harcadın? Öğrendiklerinle amel ettin mi kulum? Şimdi ben bunları size arz ettikten sonra şununla vaazıma son vereceğim. Şu anda kardeşlerim, Hazreti Azrail gelecek olsa, bizi alıp gidecek olsa kimse Azrail'e karşı çıkabilir mi? Kimin haddi nedir? Şu anda vakit dolmuşsa, gelse hadi gidiyoruz dese kim ona itiraz edebilir? Kimse. Peki şimdi bir soru sormak istiyorum. Biz ölüme hazır mıyız? Yazılmamış borçlar, ödenmemiş haklar, helallik alınmamış eşler, dostlar, arkadaşlar, yarım yamalak ibadetler, ertelenmiş tevbeler, pişman olmayı bekleyen günahlar, ödenmemiş zekatlar, sadakalar, fitreler. Biz ölümü hep başkası için okuyoruz, başkası için anlıyoruz. Ama vallahi o ölüm gelecek, ansızın gelecek, izin istemeden gelecek, kapıyı çalmadan gelecek, büyüğe hürmet etmeyecek, küçüğe merhamet etmeyecek. O ölüm trafikteyken gelecek, o ölüm camideyken, yataktayken, günah işlerken, Allah yolundayken hiç senin yaşına başına bakmadan gelecek ve ansızın seni alıp gidecek. O halde can tende, ruh bedende, fırsat elde iken Gelin Rabbimize dönelim. Özür dileyelim. Allah'ımızla aramızı yapalım. Onunla barışalım. Kıymetli kardeşlerim.